Merhabalar, Derya ile Astroloji programına hoş geldiniz. Bu programda 7-13 Şubat haftası genel gökyüzü hareketlerini ve burçlara etkilerini değerlendireceğiz. Geçtiğimiz sürece bakarak daha sakin bir hafta bizleri bekliyor. Retrolar sonlandı. Geçtiğimiz hafta Kova burcunda bir yeni ay yaşadık. Özgürlük ihtiyacımız, yenilikçi fikirler daha fazla gündeme gelmeye başladı. Bu hafta fikirleri hayata geçirme fırsatları doğabilir. Öncelikle haftaya Ay Boğa burcunda başlıyoruz. Daha aman ağzımızın tadı kaçmasın der gibi huzur arayışında olabiliriz. Keyif aldığımız alanlara daha fazla yöneleceğimiz gibi iştah artışları, yemeğe düşkünlük de gözlemlenebilir. Salı günü Mars ve Uranüs arasında destekleyici bir açı kesinleşiyor. Yine hafta boyunca etkilerini hissettirecek. Bu açıyla daha çok alınan kararları hayata geçirebilmek için fırsatlar yakalayabiliriz. Mars hareketlerimizi, enerjimizi temsil ettiği gibi Uranüs bu alanlara özgünlük ve farklılık getiriyor. Kova yeni ayında da alınan kararlar en azından kendi hayatımız için farklılıklar barındırabilir. O yüzden bu haftanın etkilerinde harekete geçmeye, adım atmaya başlayabiliriz. Yavaş yavaş hareketlendiğimiz bir sürece geçiyoruz. Çarşamba günü ay öğle saatlerine kadar boşlukta olacak. Herhangi bir gezegenle etkileşim dahilinde değil. O yüzden konuşmalar, görüşmeler, başlanacak işler için öğleden sonrası daha uygun. Öğleden sonra ise İkizler Burcu'nda ilerlemeye devam edeceğinden daha konuşkan, iletişim dahilinde araştırmacı etkilere sahip olabiliriz. Perşembe gününe Ay-Jüpiter karesiyle başlıyoruz. Biraz daha tembel bir enerji getirebilir. Duygular abartılı, uçlarda yaşanabilir. Normalde büyütülmeyecek konulara güdüsel tepkiler verebiliriz. Cuma günü ise tekrardan Merkür-Plüto kavuşumu yaşayacağız. Geçtiğimiz günlerde kendisini tekrar göstermişti. Merkür'ün geri hareketiyle tekrardan kavuşum yaşanıyor. Yine hafta boyunca etkili olacak bir enerji. Bu etkiyi aldığınız kararlarda, düşüncelerde detaylara inmek için, eksiğini gediğini bulmak için kullanabilirsiniz. Sağlam bir araştırma dürtüsü getirebilir. Fakat olumsuz tezahüründe takıntı, saplantı ya da iletişimde fazla büyüklük taslama gibi etkileri mevcut. Yıkıcı konuşmalar, iletişim kazaları yaşanabilir. Cumartesi günü Merkürle Kuzey Ay düğümünün üçgen açısı kesinleşiyor. Eğer hafta içinde yaşanan iletişim kazaları, yanlış anlaşılmalar mevcut olursa telafi etmek için hafta sonu kullanılabilir. Zihin karışıklığına iyi gelebilir. Önümüzdeki hafta Venüs ile Mars'ın kavuşumu kesinleşiyor. Ama kesinleşmeden önce etkileri hissedilmeye başladı. Pazar günü bu ikiliye Ay karşıtlık yapıyor.
İlişkilerde duygunun paylaşımına, ifadesine özen gösterilebilir. Duygular daha hassas noktamız olduğundan anlatılırken kullanılan yanlış kelimeler ya da hiç bahsedilmeden bastırılması ilişkileri olumsuz etkileyebilir. Kısaca bu hafta ön plana çıkan iki başlığımız mevcut. Birincisi takıntı, kıskançlık gibi etkileri çalıştırmamaya dikkat ediyoruz. Araştırma isteğimizi daha çok ilgi alanlarına ya da işe yöneltmeye çalışıyoruz. İkincisi ise hayata geçirilmek istenen konular için destekleniyoruz. Yeni, orijinal fikirlerle ivme kazanmaya başlayabiliriz. Geçelim haftalık burç yorumlarımıza. Koç ve yükselen koçlar. Hafta başlarında kendinizi şımartmaya, keyifçiliğe daha yatkın olabilirsiniz. Finansal koşullarınız, duruşunuz, kariyeriniz ön planda olmaya devam ediyor. Bir süredir bu alanlarda sıkışmalar, problemler yaşandı. Bu hafta daha çok özellikle iş hayatınızda ya da statünüzü etkileyecek konularla ilgili atılımlar, başlangıçlar yapabilirsiniz. Kararlarınızı hayata geçirme zamanı diyebiliriz. Daha hareketli olduğunuz ve mücadele ettiğiniz bir hafta sizler için. Yine bu alanlarda sürpriz gelişmeler, beklemediğiniz olaylar yaşayabilirsiniz. Haftanın ikinci yarısı konuşmalar, görüşmeler daha aktif olabilir. Düşünce yapısı olarak bin bir tane fikirle boğuştuğunuzu düşünebilirsiniz. Takıntı, kıskançlık gibi durumlara biraz yatkınlık verebilir. Dikkat etmekte fayda var. Daha çok bu etkiyi ince planlar yapmak için kullanabilirsiniz. Hafta sonu aile ilişkilerinde anlaşmazlıklar yaşanabilir. Keyifli bir hafta diliyorum. Boğa ve yükselen boğalar. Hafta başlarında kendinize odaklanabilir, keyif aldığınız aktivitelere zaman ayırabilirsiniz. Bu hafta yeni bir sayfa açmak için yaptığınız planlar hayata geçmeye başlayabilir. Uzun süredir tamamlanmayan işleri bu hafta tamamlayabilirsiniz. Yeni bir eğitime başlamak, uluslararası işler yapmak, yurt dışına çıkmak gibi fırsatlarınız olabilir. Yıllık yorumlarda zaten bahsetmiştim. Sizin için daha kadersel ve köklü değişiklikler yaşayabileceğiniz bir sene. Ocak'ta retrolardan biraz daha geçen senenin gündemleri ön planda oldu. Ama artık yavaş yavaş yenilenme gündemi devreye giriyor. Planlar için derin araştırmalar yapabilirsiniz. Hafta sonu yakınlarla iletişime dikkat edebilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. İkizler ve yükselen ikizler. Hafta başlarında enerjiniz biraz daha düşük olabilir. Haftanın ikinci yarısı sizin için daha hareketli görünüyor. Alacaklar, verecekler, maddi koşullarınız gündemde olmaya devam ediyor.
Beklemediğiniz, belki varlığından haberdar olmadığınız sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu alanlarda bir süredir verdiğiniz sınavlardan sonra önünüzü görmeye başlayabilir, ivme kazanabilirsiniz. Bu sizler için bir defteri kapattığınız anlamına da gelebilir. Yeni projeler, yeni fırsatlar yaratılabilir. Özellikle bunları hayata geçirmek için elinizi taşın altına koymanız gerekebilir. İlişki içerisinde olanlar kısıtlama, anlaşmazlıklara dikkat edebilir. Detay isteyen işleriniz için bu haftayı değerlendirebilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Yengeç ve yükselen yengeçler. Hafta başlarını sosyalleşmek, arkadaşlarınızla zaman geçirmek için kullanabilirsiniz. İlişkiler, ortaklıklar alanında bir süredir zorlanmalar yaşamış olabilirsiniz. Şimdi biraz daha ipin ucunu eline alma zamanı diyebiliriz. İlişkilerin, ortaklıkların ciddiyete binmesi ya da sonlanması gibi sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Beklemediğiniz teklifler alabilirsiniz. Haftanın ikinci yarısı biraz daha yalnız kalmak, dinlenmek isteyebilirsiniz. Konuşma diline, hitabete özen göstermeniz gerekebilir. Yaşanan bazı olaylara fazla takılabilir, gözünüzde büyütebilirsiniz. Onun yerine birlikte paylaşımlar yapmaya odaklanmak daha iyi gelecektir. Keyifli bir hafta diliyorum. Aslan ve yükselen aslanlar. Hafta başlarında işinize daha fazla zaman ayırabilir, göz önünde olabilirsiniz. Çalışma ortamınıza hareketin geleceği bir hafta sizler için. Bir süredir yaşanan aksaklıkları yoluna koyabilir, yeni, yaratıcı bir çözüm yolu bulabilirsiniz. Beklemediğiniz gelişmeler, belki pozisyon değişikliği gibi teklifler gelebilir. Bağışıklık sisteminize de dikkat edebilirsiniz. Haftanın ikinci yarısı daha fazla sosyalleşebilir, dışarıda zaman geçirmeyi tercih edebilirsiniz. İş ve ev konularında aldığınız kararları hayata geçirebilirsiniz. Bazı konularda çok görüş almadan kendi bildiğiniz yoldan ilerlemek isteyebilirsiniz. Objektif bir tutum sergilemek faydanıza olacaktır. Keyifli bir hafta diliyorum. Başak ve yükselen Başaklar. Hafta başlarında ufkunuzu genişletecek aktivitelere zaman ayırabilirsiniz. Yeni şeyler öğrenmek, bilgilerine önem verdiğiniz insanlarla zaman geçirmek isteyebilirsiniz. İlişkilerde, keyif alanlarında, ebeveynseniz çocuklarla ilişkilerde bir süredir zorlanmış olabilirsiniz. Artık bu alanlarda düzelmeler ve hareketlilik ön plana çıkıyor. Hayatında partneri olanlar küçük noktalara belki fazla takılabilir. Sağlıklı iletişim kurmaya çalışarak şüphelerinizin üzerinden gelebilirsiniz. Bekar olanlar içinse yeni biriyle tanışabilir, belki yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Haftanın ikinci yarısı daha ön planda olabilirsiniz. Hafta sonu sosyal ilişkilerinizde duygusal kararlar alabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum.
Terazi ve yükselen teraziler. Hafta başlarında bakıma daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Bir süredir ev ve aile içerisinde yaşanan gerginlikler, aksamalar sonlanmaya başlıyor. İletişiminizde iyileşmeler görülebilir. Ev için belki ani bir kararla dekorasyon, tadilat işlerine girişebilirsiniz. Aileden beklemediğiniz bir adım, farklı bir tavır gelebilir. Maddi açıdan karşınıza fırsatlar çıkabilir. Biraz daha farkındalıklı olmanız ve değerlendirmek için çaba sarf etmeniz gerekebilir. İçsel dünyanızda bazı çözümlemeler yaşayabilirsiniz. Enerjinizi daha içinizde tutabilir, düşüncelerinize harcayabilirsiniz. Dışarı çıkmak, belki doğa yürüyüşleri yapmak daha iyi gelebilir. Keyifli bir hafta diliyorum. Akrep ve yükselen akrepler. Hafta başlarında yakın arkadaşlarınızla, varsa partnerinizle daha fazla zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Kardeşler, ticari işler, yakın çevre gibi alanlarda biraz pürüzler yaşamış olabilirsiniz. Bu hafta daha olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Eğer kırgınlık, konuşmamazlık gibi bir durum varsa tekrar iletişime geçebilirsiniz. Ertelenen, aksayan ya da bir süredir istediğiniz ama hayata geçiremediğiniz bir seyahat planı yapabilirsiniz. Düşünce olarak olumsuza odaklanmaya, kuruntu yapmaya yatkınlık verebilir. Siz zaten karakter özelliği olarak dünden razı olduğunuzdan önüne geçmek için uğraş vermeniz gerekebilir. Keyifli bir hafta diliyorum. Yay ve yükselen yaylar. Hafta başlarını yarım kalan işlerinizi tamamlamak için kullanabilirsiniz. Bir süredir değer yargılarınız, gelir gider dengenizde pürüzler yaşamış olabilirsiniz. Değer konularına daha maddesel ve sorumluluklarla yaklaşıp çevrenizi daraltmış olabilirsiniz. Bu hafta bu konularla ilgili biraz daha rahat nefes alacağınız bir zaman. Maddi konular gündemde olmaya devam ediyor. Ama çözülmeler, güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Gelir kaynağınızı arttırabileceğiniz fırsatları değerlendirebilirsiniz. Güzel gelişmeler sizleri bekliyor. Tabii farkına varmak da önemli olacaktır. Haftanın ikinci yarısı partnerle daha fazla paylaşımda bulunabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Hafta başında keyif alanlarınıza, hobilerinize daha fazla yönelebilirsiniz. Değişikliğe ve farklılığa açık olduğunuz bir hafta. Kendinizle, hayatınızla ilgili aldığınız kararları hayata geçirebilirsiniz. Dış görünüşünüzü değiştirebilirsiniz. Daha kararlı, emin adımlarla ilerleyebileceğiniz bir dönem. Enerjiniz geri geliyor.
Düşüncelerde olumluya odaklanmak, garanticilikle depresifliği ayırmak önemli olacaktır. Haftanın ikinci yarısı işlerinize odaklanarak, koşuşturmalarla belki yeni bağlantılar kurarak değerlendirebilirsiniz. Hafta sonu partnerle ilişkide duygusal kararlara dikkat etmeniz gerekebilir. Keyifli bir hafta diliyorum. Kova ve yükselen kovalar. Hafta başlarında daha fazla evde zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Bir süredir enerjinizi daha içinize yönlendirdiğiniz bir süreçteydiniz ve ruhsal olarak zorlanmış olabilirsiniz. Tam olarak harekete başlıyorsunuz diyemesem de düşündüğünüz konulara son nokta koyabileceğiniz farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Yapmak istediklerinizi, kararlarınızı netleştirebilirsiniz. Sizin için biraz daha hazırlık süreci devam ediyor. Çalışma ortamınızda ya da günlük hayatta biraz daha güdüsel hareket edebilirsiniz. Haftanın ikinci yarısını kendinizi ödüllendirmek için, keyifli vakit geçirmek için kullanabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Balık ve yükselen balıklar. Hafta başlarında iletişiminiz kuvvetli olabilir. Yakınlarınızla zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Çevrenizi daha daraltmış, belki arkadaşlarınızla problemler yaşamış olabilirsiniz. Bu hafta sosyal olarak daha aktif olacağınız zamanlar başlıyor. Ne kadar çevrenizi temizleseniz de hala depresif olan, fazla negatife odaklanan insanlar bulunabilir. Sizi de aşağı çekmemeleri için aranıza mesafe koymanız gerekebilir. Çünkü çevrenin enerjisini hissiyatından kolay etkilenen bir yapıya sahipsiniz. Haftanın ikinci yarısını ev, aile ortamında geçirebilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Bu programda 7-13 Şubat haftası genel gökyüzü hareketlerini değerlendirdik. Gelecek programda görüşmek üzere.